Evet şöyle. Bu maça bağlı ya beyler.
Biz şu an göremeyeceğiz.
Gösteriyorum.
Sol arkamızda.
Hocam ortayı alabiliyor muyuz?
Hı hı.
Bakayım bir.
Burada lazım.
Sendeyiz abi. Para.
Ortaya girme Rocco. Rocco hiç girme ortaya. Bak bu tarafa doğru Rocco.
Aynen ya. Bunlar.
Beyler burayı alın.
Tamam.
Alın buraları, tamam mı? Vermeyin abi bu kısmı. Ben şöyle aşağı gideceğim.
Ben de aşağı gidebilirim. Evet.
Aynen sen de gelebilirsin. Hangarı lootlayalım senle. Come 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 come. Ve oranın lootu size yeter. Buranın lootu da bize yeter. Şimdi direkt kafa atıp mahvetmeyelim ya son dakika. Ne olur ne olmaz.
Evet. Hatta aslında biz oraya bize çıksak mı ufaktan oraya ya?
M4 var burada da. En son yapın o hareketi ya. Şu an gerek yok. Hani çok hani basarlarsa falan ona göre bakarız.
Tamam.
Buradan supportlar alırız sizi. Go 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 go. Bütün her yeri lootladım ya.
Bu arada Pano'a özel bir araç yapmadılar ha. Çok kötü araçlar ya.
Ha desen getirdiler. Bir desenleri var.
İşte.
Şöyle. Şu tepelere falan çıkarsak efsane olur. Vallahi öyle aradan dereden şansa geçiyoruz böyle.
Hı.
<laughs> M4 burada da var. Molotov. Ah, motor var. 4x var. Lan motoru alsam mı?
No. Motor. Sen misin? Bir kişi de alıp.
Yok yok. Tamam, ses vermeden gidelim ya. Ya o son alanlarda iyi oluyor aslında, servis çekme muhabbeti var ya.
Heh.
Oradan güzel oluyor da.
Hı. Burada da 6x var beyler. UMP var.
Alan veriyor.
Lazer sana bırakayım. Gel 2x aldım ben.
Lazer no. Fazla olursa alırım ama ya.
Fazla fazla. Al.
Ha.
Al al şunu al.
Ne o?
3.
Helmet.
Oo, thank you, thank you, thank you.
Hadi. Burada boş.
Boş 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 boş.
Rocco helmet kask demek değil mi? Helmet.
Helmet evet kas. Dibisi var.
Bak burada da motor var ha. Ulan var ya iki motorla neler yaparız ha.
Hmm.
Bir şey diyeyim mi size?
Güzel olurdu aslında. Bari
Alan şu an neyse verdi bize de sıkıntı yok. Tepeyi aldık mı tamamdır beyler.
Bunlar ev. Burada tamam. Base camp var burada. Çok güzel.
Kambar kambar kambar.
bir tanesi DBS almış.
Kambur.
DBS.
Evet çok DBS kullanan var. Şeyde de Sanhok'ta Bootcamp tarafında da öyleydi.
Hı.
Ya burada şey yok muydu gözcü kulesi ya?
Bilmem.
Oo, ben buraya yatmadım mı peki? Şu ya saniye beyler.
Bakalım nereye atacak. Yakın at be ya. Yakın at. Uzak at.
Oo, çok güzel.
Serkan. Aynen.
Alandayız.
Very nice, very very nice.
Ersin bunlar çıkacak.
Evet, onlar çıkacak. Biz seninle tutacağız buradan. Ama Serkan şu asıl dip taraf var ya.
Bak buraya gelebilirsin. Yanıma gelebilirsin.
Dip taraf biraz sıkıntı.
Ersin. Burada camper var. Ay adamın canı bir.
Adam var, adam var burada.
Aynen gördüm onu, sıkmadım.
Bekle bekle. Knock finish.
Serkan sen oraya bir bak.
Tamam.
Ufuk ne taraftaydı? Tam karşı mı?
Deminki yer var ya abi. Dedi karşı adam orada.
Ha tamam.
Ya ulan kill kaçtı ya.
Ya yapma abi şunu ya. Al direkt.
Eyvah. Sağdan gelen var, onu vuruyor bu. Kapan alan, kapan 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 kapan. Serkan bırakmıyoruz burayı. Alıyoruz killeri, topluyoruz, gidiyoruz.
Rocco 15 kişi.
Oo.
Ersin şurada.
Araba.
Bir.
O sende. Ben onu...
Ya ulan onu da çaldılar ya.
Bu çaldı ve yani nasıl yaşıyorsun hala hayattasın onu çözemiyorum ya.
Hain insan ya. Ulan iki kill çaldı ya.
Boş yaptı burada.
Bunu vurmamız lazım yoksa biz yardıma gelemeyiz şu an. Serkan.
Onu bırakmayız ya. Şimdi alan inecek, mecbur çıkacak.
Yedi benden zaten. Sola koşacak bak, sola. Dikkat et.
Tamam. Koşarsa ben de yakalarım sonra.
Rocco arkalandı o.
Kit basıyor, o ölür. Serkan öldü o ya.
İki baygın.
Öldü öldü, alana gidecek. Info versene.
Aferin.
Abi karşıda kaldı bak, şuradan gelecek. Önümüzü vurduk ya. Baygındı. Bir daha baygın.
Ersin o öldü mü, ne yaptı ya?
Öldü öldü, alana öldü. Onu kırdılar.
Bak da ya.
Hain insan ya.
Baygın şu tarafta abi.
Çaldı killleri.
Tamam burası öldü. Serkan onu geçerken sprey attım. Ah Serkan tarafı beyler.
Aynen.
Destek.
Yakın mı abi? Ben buraya bakıyorum.
Uzak uzak. Alan dışı. Bak, buggy geliyor. İki. Burada.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Alana giriyorlar. Girdiler.
Serkan bir geliyor.
Bir de arkada. O alana girdi buggy. Alan dışı buradan gelecek. Bence çok kişi yapmanı istiyorsan Roko. Alan dışı o.
Tamam çok ilerlemeyin. Aynen. Çok ilerlemeyelim. Gelsinler.
Burada buggy.
Sıkıntı yok.
Aha buggy orada. iki onlar. Sisledi. Buggy onu alacak ha. Roko aldı adamı.
Aynen sesi var.
Ya of be ulan ya.
Abi ya.
Neyse alana alana. Onlar girer.
Bolt ya abi dikkat et. Buralarda bir yerde.
Gözcü kulesinde. Gözcü kulesinde.
Adam gördüm, adam gördüm. Burada dikkat et.
Nerede? Tamam.
Oh, burada dikkat et.
Öldü mü abi o?
Gördün mü?
Vurdun mu?
Yok yok. Ağaç arkasında.
Yakın ağaç mı abi? Hangi ağaç?
Ah be. Lan nereden gözüküyorum ki? Çok aşağıda herhalde ya. Uf, çok aşağıda bir yerde beni vuran. Orası değil.
Aynen.
Oy canı bir burada. Drop arkası beyler. Bir tane sıkın bayılsın. Aynen. Helal.
Berk abi alana kaç metresin?
Ufuk.
Ay alana girdim de sol sol var.
Kitini bas. Sağlı biraz. Sağlı yap istersen. Sağ. Ufuk soldan yiyoruz.
İki tarafta görüyor abi.
Ama cover'ım ya. Bak buraya yok ya ben herhalde gelemem size ya.
Helal Roko.
Size gelebilir miyim acaba? Sis var mı? Sis olsa gelirim ha.
Bir tane var abi, bir tane.
Ufuk at. Kendini at Ufuk. Aynen. Kendini at.
Alan değil abi burası.
Molotof elindeki.
Ama size gelemez miyim ya?
5 metre diyor ya. Bir öne git.
Solda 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 Ufuk. Ufuk solda. Bak sol tepede. Alandasınız da.
Taşa mı geçti o?
Ufuk size geldim lan.
Geldin mi?
Hı.
Adamı kesiyorum abi ama. Baygın o.
Helal sana.
Roko.
Orada biri daha var.
Ufuk.
Gel abi sürün.
Gel gel gel. Gel gel. Canın
Sis var.
Rocco tutsana.
yeter. Canın yeter. Gel.
Hı hı.
Sis yok. Sis var mı Roko?
Yok, Rocco tut tut.
Ben bıraktım.
Yok vallahi.
Bıraktım.
Baygının süründü.
Aa gidiyor. İlerle ilerle Ufuk. Ufuk ilerle. Ufuk ilerle. Bas. Sağda var mı adam?
Abi var orası iki kalmış. Bak sıkıyor.
Ah aynen.
Oh, sağdan sağdan.
Adam baktı. Yok Rocco öyle değil.
Taşın arkasında ha. Taşın arkasında. Gördüm gördün Ufuk. Sağda. Sağda taşın arkasındaydı.
Baktı abi baktı.
Ses burada lazım.
Tamam.
Sisi kullandım Rocco gel.
Bas bas Roko. Koş koş koş. Let's go. Hadi. 3 ve 2. 2 kişi.
Taşta.
Vurdum vurdum. Aldın aldın aldın. Helal sana. 1 1 1 1 1. Ufuk sende o da. Ufuk sende o da. Bizimki tarıyor. Bizimki tarıyor. Helal.
Helal.
Bravo.
Tamam abi.
Kapı kapı.
Çok kolay ya.
Helal helal.
Allah.
Pantı olmaz mı Rocco?
Ya Rocco canın kalmadı orada. Çok kolaydı. Az da seni dövüyorlardı orada. Neyse.
İyi.
Güzel güzel. Bakayım. 6-8 kill alarak bir win daha aldık. Bir şey diyeyim, bir tane daha birincilik kaçtı ya şeyden. 4 tane win alabilirdik ya.
Eyvallah.
Bak ilk Erangel'ı saymıyorum. İlk Erangel harbiden zordu. Rocco gitti. Hatta pushladı mesela orada. Çok güzel oynadı mesela. <laughs>